Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün güzel bir e, video yapacağız. Açıklama videosu evde.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşım, arkadaşım e, bilmiyorsunuz adınızı. Sürpriz kişi olsun. Açalım bakalım arkadaşımızın yüzünü.
Arkadaşlar Arkadaşlar yarın atacağımız oyun videosunda e, ben kim olduğumu görebilirsiniz.
Aç kanka aç.
Derdim ama.
Yiğit Efe.
Derdim ama.
Yiğit Efe. Adı Yiğit Efe.
Evet. Arkadaşlar e, ben Yiğit merhaba.
Nasıl?
Merhaba, merhaba.
Kardeşi Ece. Nasılsın Yiğit Efe? İyisin.
Evet arkadaşlar, şöyle adımı yazıyorum anlamayanlar için.
Şöyle ben de göstereceğim. Yüzünü şu anda gözük... Yiğit. Yiğit. Adı Yiğit Efe.
Arkadaşlar e, ben
Yarın açacağımız oyun videosunda görüşürüz.
yarın yarın atacağımız oyun videosunda, evet, bu bir açıklama videosu. Ee, öyle. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şöyle.